Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hızlı çalışan insanları seyredeceğiz, izleyeceğiz, yorumlayacağız. O zaman arkadaşlar hazırsanız hemen gidelim.
Bring it to your house.
Bir saniye. Şuradan bir önce şarkıyı bir kapatmam lazım. Mr. Fest adında 1,5 milyon abonesi olan bir kanal arkadaşlar. Siz de buradan gidip Faster Workers in the World 2019 God Level Expert yazıp arkadaşlar buradan gidebilirsiniz. Açıklama kısmına zaten bu videonun linkini koyacağım. Şimdi açalım videoyu, izleyelim. Şimdi arkadaşlar şuradan şunları ayarlayalım. Evet, bu abimiz paket yapıyor. Ama yalnız harbiden güzel yapıyor. Pizza paketi mi bunlar? Büyük ihtimalle pizza paketi. Adam yani, gerçi bu video hızlandırılmışa benziyor biraz ama. Bu abimiz ne yapıyor? Ha, balonlar şeyleri yapıyor. Aa, biz bunlar küçükken ne alırdık ya. Vallahi çok alırdık var ya. <laughs> Ben bundan kılıç yapmayı biliyordum. Evet. Evet. Bu da ıslak hamburger sanırım. Ya normal hamburger de olabilir. Bilmiyorum. Adam çok hızlı paketliyor yalnız. Lan oruçluyuz ya. Neyse, yarın oruç yok. Bu arada arkadaşlar Ramazan ayınız mübarek olsun. 11 ayın sultanı yine geldi çattı. Of abi, çok profesyonel bunlar ya. İşte küçük araba ya, araları çok hızlı girebiliyor. Orada Allah bilir şimdi ha işte. Bir plaka boşluk var. Önde daha çok var ama. Adam <laughs> işleyememiş. Şu an ona taktım. Ya aslında koşuda bir şey yok. Ha, hızlı koşu bu. Pardon pardon, tamam. Yo abi tamam. Tamam of. Bu ablamız ne yapıyor? Ne yapıyor ki bu? Bu arada arkadaşlar konuşuyorum ama umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. Ama işte mecbur anlatmam gerekiyor. O yüzden kusura bakmayın. Evet. Yine ablalarımız çalışıyor.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. En yeni videolardan haberdar olabilmek için like, aşağıdan da bir like atarsanız çok güzel olur arkadaşlar. Kanalımız daha dün açıldı. Bir günde 3-2 video atmaya çalışıyorum. Yani aklıma içerik geldikçe atmaya çalışıyorum. Ya arkadaşlar kanalımızın aslında içeriği oyun ama biz oyundan başka diğer şeyleri de atıyoruz. Nasıl indirilir, nasıl yapılır, nasıl oynanır falan. Yani o tarz şeyler ve böyle video falan şeyler, her türlü içerik yani yapacağız. Bu ayakkabı altlığı, aynen. Bunlar ayakkabı altlığı olması lazım. Yalnız bence buna hız denmez ya. Buna şey denir. Makine. Bu neymiş? Evet şeylerimiz. Ha üstündeki bardağı ben görmedim. Ha işte buna hızlı çalışmak denir bak. Adam elinin ayarını öyle bir tutturmuş ki. Bak direkt. Bıçak da çok keskin zaten. Al işte. Bence bu en hızlısı. Hamburgerciden sonra. Baksana adam direkt hamurları direkt fırlatıyor ya. Makine yapıyor, direkt fırlatıyor. Bu abimiz ne yapıyor? Bu videonun şeyi çok az. Düşük kalitede. O yüzden göremiyorum. Ya bardak yıkıyor galiba. Göremiyorum. Aynen. Bardakları direkt yıkayıp yıkayıp koyuyor. Yalnız adam Allah bilir kaç yıldır yaşıyor. Orada işini yapıyordur. Bu neymiş? Bu ablamız ne yapıyor? Bunlar ne ya? Bunları ben bilmiyorum. Ha ama of abi işte bu çok güzel ya. Bak şimdi adam bir anda bir dağıtacak onu, bak şimdi. Al işte. Bak. Çok güzel yapıyor yalnız ya. Bunların çoğu Çinli ha, hiç Türk abimiz yok. Çok hızlı ya. Baksana masa işte böyle kurulu. 2 saniyede. Yalnız bu adamın maaşı var ya, Allah bilir. Maaşını acaba değiştirmişler midir? Baksana işte. Adamın işi bu. Direkt balığı. Of abi balığı çok güzel kesiyor. Şimdi o balığı bir aç. Açmadım. Ha şeyleri not ediyor. Yalnız aynı tuşlara basıyor. Onu ben de yapabilirim yani.
Of, çok hızlı ya. Çok hızlı şey yapıyor. Bu arada arkadaşlar ben geç tepki veriyor olabilirim. Bazen dalıyorum. O yüzden video geç sanmayın. Of, direkt atıyor yalnız direkt. Yine buzlu bardak. Al işte. Böyle adamlar çok hızlı ya. Adam işini eğlencesiyle yapıyor. Baksana havada tutuyor. Katı tutuyor. Konuşamam. Havada tutuyor. Baksana. Adam bar şeyiyle tutuyor. Koluyla. Bak bir elini parmaklarını tutuyor. Denge bozulunca bile hareket yapabiliyor adam. Yani ille o bardak asla bence yere düşürmemiştir daha önce. Tabii ilk acemiliklerde yapmıştır da. Ya ben bu adamdan o ne yapıyor ki o? Ya ben bu adamdan bu yaptığı yemeği yemek isterdim ya. Abi ne yapıyor? Göremiyorum ki. Kalite çok düşük. Zarları alıyor. Ha, bardağın içine doldurmuş. Aynen. Öyle bir şey. Bu ne? Okka mı? Yoksa? Evet, makasla kesiyor. Evet. Baskı basıyor. Bu abimiz ne yapıyor? Soğan doğruyor galiba. Ha de of abi. Demirleri dengeliyor. Da onu nasıl yapıyor ki? Ben olsam karıştırdım. Çapraz yapıyor. Of, arasından geçiriyor. Makineyle alıyor. Buna hız mı deniyor? Reklamlar.
Abi yalnız adamlar çok güzel yapıyor ya. Baksana. İyi de bunu görmüştük zaten. Ya önceki adam daha güzel yapıyordu. 2 dakika kalmış arkadaşlar bu arada. Abi adamlar çok güzel yapıyor ya. Vallahi. Ya bunu sadece izle, şurada oturmak lazım sadece izleyip. Söylenecek hiçbir şey yok adamlara. Çok iyi ve çok güzel. Başka hiçbir şey denmez. Bir de niye onu öyle yapıyor ki? Bir eliyle 5 tanesini şey yapar işte. Aynen öyle. Çok saçma. Abi havada dondurma yapıyor adam bildiğin ya. Baksana. Bizim abilerimiz daha güzel ama. Ayakkabı yapıyor. Terlik. Az 2 dakikada adam 10 saniye hatta ne 2 dakikası. Adam 10 saniyede terlik yaptı ya. Bu abimiz de hemen masayı toparlıyor. Yani bu video hızlandırılmış ya. Yo. Bazıları arkadaşlar aslında bu video hızlandırılmış değil de bunu görmüştük zaten, bunu geçebiliriz. Bunu geçelim. Bunu da görmüştük. Başa mı sardı acaba? Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hızlı çalışan süper insanları izledik arkadaşlar. Dediğim gibi Mr. Fest adında bir kanal atmış arkadaşlar bu videoyu. Siz de bu tarz videoları böyle izlemek için böyle bu kanala gidip izleyebilirsiniz. Hatta kanala bir bakalım. Evet, zaten genellikle herhalde aynen bu tarz videolar paylaşıyormuş. Tam böyle tepki videoları işte. Alacağım videonu, çekeceksin burada. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hızlı çalışan süper insanları izledik. Videonun da sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.